Call off neydi hocalarım? İptal etmek, değil mi? Cancel. Yani bir daha devam etmeyecek. Neyle karıştırmıyordum? Put off'la karıştırmıyordum. Put off postpone demek. Zaten sonra devam edecek. Aman diyelim. Dikkat. Get rid of. Den kurtulmak, başından savmak. Yani ward off anlamına geliyor, değil mi? Aman diyelim, dikkat ediyoruz. Set up. Neydi eş anlamı? Found'tu. Found'tu. Şimdi buraya birazcık bunları bir genişletelim hocalarım. Set up neler vardı? Pave the way for. Değil mi? Nın yolunu açmak ya da lay the foundation of nın temelini atmak gibi anlamlara geliyor. Aman diyelim, bunlara dikkat. Bunlar böyle karşımıza çıkabiliyor. Lütfen dikkat ediyoruz.